Bize klişe bir öğretmen sözü söyler misiniz?
Ben paramı alırım. Anlatır geçerim.
Ben anlatır giderim. Nasıl olsa maaşımı alıyorum.
Çok yorgun düşüyorsun.
Akşam beşik mi salladın?
Diyor uyuduğun zaman. Genelde biz sınavlar okudunuz mu hocam diye sorduğumuzda yok yan sınıf okudum sözü.
Sınavları okudunuz mu hocam? Hayır, yan sınıfınkini okudum. Ödevlerinizi yaptınız mı? Bir de başka hocanın ödevini yaptık.
Meryem sus.
Ben maaşımı alıyorum. İstediğinizi yapın. Yatın, kalkın, gezin, tozun. <laughs> Ama ben maaşımı alıyorum.
Ödevini yapmadığında sen kendini niye unutmadın diyorlar.
Kızım otur yerine. Burayı ahır mı zannettiniz?
<laughs> Gülünecek bir şey varsa söyle, ben de güleyim.
<laughs> Kendini de evde unutsaydın.
Sınıf sessiz olun.
Kendini niye evde unutmadın?
Kendini de evde unutsaydın. Sizden hiçbir şey olmaz.
Beyin yok diyorlar genellikle.
Öğretmen adayıyım bu arada. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Gerçekten kutsal bir meslek ve herkes bunun değerini bilmesi gerekiyor.
Genelde sınavlarda şey oluyordu böyle. Hani o biz getirmezdik şeyi. Hoca da sınavları okurdu. Hala okumazdım derdi ama. 15 gün müddet verirdi ama biz sınavı getirmedik mi olmazdı.
Arkalar öne geçsin.
Ses çıkarma diyor. Bazen uyuma diyor.
Zeki ama çalışmıyor.
<laughs>
Ben maaşımı alır çıkar giderim. Sizden daha çok ses çıkaran sınıf yok. Her sınıf böyle.
Bize de söyleyin, biz de gülelim.